Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çıkar amaçlı suç örgütü lideri olduğunu iddia ediyor. Bu ithamla hazırlanmış. Çok net ifade ediyorum. Hiç tereddütsüz ifade ediyorum. Bu hukuki değil, siyasi temelli bir davadır. Nokta. Bu dava hukuki temelli değil, siyasi temelli bir davadır. Bakın, bütün yurttaşlarımız bilsin, duysun. Biz siyasilerin yargılanmasına karşı çıkmıyoruz. Elbette ki siyasiler de yargılansın. Ama siyasilerin partisine göre ya da Erdoğan'ı yenebilme ihtimaline göre yargılanmasına karşı çıkıyoruz. Yani suç işleniyor deniyor. Aynı suçların işlendiğini iddia edildiği bir yerde yalnızca birileri suç isnadıyla karşılaşıyor. Öbür taraf iktidara yakın olanlar, saray bahçesinde gezenler, eğlenenler, yiyenler, içenler, bunlar hakkında bir suç isnadı bile yok. Şimdi kanun önünde eşitlikten söz edilebilir mi? Türkiye'de yargının özeti maalesef bu. Bakın soruyorum ya. Gerçekten bu iktidara, iktidarın temsilcilerine ya da bu iktidarın yalanlarına inanan yüreği temiz tüm yurttaşlarımıza soruyorum. Kendi bakanlığına dezenfektan satan Ruhsar Hanım nerede ya? Onun hakkındaki iddianame nerede? Nerede yargılandı? Hangi cezaevinde yatıyor? Cevap verin ya. Kartalkaya'da o katliamın sorumlularından bir tanesi olan Turizm Bakanı hakkındaki iddianame nerede? Arkadaşlar, Yeni Doğan çetesi döneminde İstanbul İl Sağlık Müdürü olan kişi bırakın yargılanmayı bakan yapıldı bu ülkede ya. Bu mu adalet? Bu mu kanun önünde eşitlik? Bu mu hukuk? Buna inanmamızı mı bekliyorsunuz? Gerçekten başka hiçbir soru sormaya gerek duymuyorum ya. Herkes kendine şunu sorsun. Bakın, bütün siyasiler yargılanabilir. Hukukun bağımsız işlediği, adaletin tesis edildiği bir ülkede kim suç işliyorsa işlediği suçun cezasını çeksin. Ama bunun için önce, bunun için önce kendi bakanlığını dolandıran bakan, üstelik görevden aldığınız bakan, kendi bakanlığını dolandırdığı için, kendi bakanlığına kendi mallarını sattığı için görevden aldığınız bakan nerede yargılandı kardeşim? Yahu Melih Gökçek'in yargılanmadığı ülkede siz kimi yargılayabilirsiniz ya? Kim inanır? Melih Gökçek'in yargılanmadığı bir ülkede belediye başkanlarının hırsızlık nedeniyle, yolsuzluk nedeniyle yargılandığına kim inanır?